Üreteceğiz, okuyacağız, araştıracağız. Hepimiz için geçerli bu. Lütfen benden bir şey olmaz, benden geçti demeyin. Hele ki belli bir yaşın üzerindekiler, sakın böyle bir şey demeyin. Gençler, sizlere sesleniyoruz. İçinizdeki gücü artık keşfedin. Bizden bir şey olmaz. Türk'ün Türkiye propagandası, bunları geçin. Artık global bir dünyada yaşıyoruz. Burada yapılan bir şey emin olun ki dünyanın öbür ucunda görülüyor. Kayısı, Malatya'nın kayısısı. Reçeli var, tatlısı var, yemeği var. Çiğ yenirse ayrı, kuru tüketilirse ayrı, bin bir derde deva. Ama bununla yetinmedi bilim adamları. Kayısıdan roket yakıtı yaptılar. İnanmıyor musunuz? İzleyin detayını, beraber izleyelim, görelim.
APR 44 roket yakıtı denemesi 176. deneme.
Sofralarda ağızları tatlandıran kayısı artık roket yakıtlarında kullanılacak. Malatya'da kayısı ile ilgili yapılan çalışmalara bir yenisi daha eklendi. İnönü Üniversitesi'ndeki bilim insanları kayısıdan roket yakıtı üretmeyi başardı.
APR 44 roket yakıtı denemesi 176. deneme. Kayısı ihtiva ettiği bazı maddelerle aslında çok kaliteli bir roket yakıtı olabileceğini gösterdi bize. Ve biz çalışmalarımızı kayısıyı oldukça verimli bir şekilde kullanabileceğimiz bir roket yakıtı geliştirmek için kullandık.
Proje hayata geçirildiğinde 1 liralık kayısı atığından 200 dolarlık roket yakıtı üretilecek.
Kilogramı birkaç lira olan atık kayısıdan kilogramı 200 dolarlara ulaşan bir roket yakıtı elde etmeyi başardık. Elde ettiğimiz roket yakıtını sıkıştırarak bir roket motoru haline getirdik.
Bilim insanları ürettikleri roket yakıtının 6 ay içerisinde ticari hale getirileceğini belirtti.